Bir futbolcu var, 3 kişi bunu biliyor, bir kişi bilmiyor. Bakalım kim yalan söylüyor.
Transfer.
Penaltılar.
Mavi.
İz.
Başkent.
Üçleme.
Büyük takım.
Lazanya.
Eldiven.
Raiola.
Dev.
Gigi Datome.
Çok bariz bir aday var. Şimdi izleyenlerimiz arka planı görmedikleri için burada bu dediğimi çok anlamayabilirler ama çok bariz bir aday var. Yani Kerem çekim esnasında otobüs bekledi burada arkadaşlar kelime bulmak için.
Yani bana da öyle geldi bir tık. İlk oyunu bir de. O yüzden şüpheliyim ama emin değilim gene de.
Burada arka tarafa da yazar bu arada. İlk oyunu olan adamı imposter seçmek de arka tarafa yazar. Ama Burak Demir de çok bekledi ama onun kelimeleri daha net net netti böyle.
Teşekkür ederim. İz hele ki bence ilk kelimeye göre gayet iddialıydı. Ben de Kerem'in olduğunu düşünüyorum. Çünkü mavi bence ipucuydu. Ondan sonra da dediğin gibi çok bekledi. O yüzden ben de Kerem'in olduğunu düşünüyorum.
Kerem, var mı bir savunma?
Ben size katılmıyorum. <laughs> Hepinizi kınıyorum.
Özür dileriz ya.
Bahsettiğim gibi benim kullanacağım kelimelerden biri de izdi ama maalesef kaptırdım ve genel kelimeler kullanmak istedim. Spesifik bir şey bence çok belli edebilirdi bu oyuncuyu, özellikle iz gibi. O yüzden halkın takdiri, bir şey diyemiyorum.
O zaman oylamaya geçelim.
Ben verilen kelimelere göre Kaan Can diyorum.
Ben Kerem diyorum.
Ben de Kerem diyorum.
Ben de çok uzun süre beklediği için Kerem diyorum.
Maalesef ben değildim.
Sen miydin?
Ben aslında burada izden yola çıkarak Donnarumma'yı buldum. Ve zaten Kerem'e çok hızlı şey olduğunuz, yani ikna <laughs> olduğunuz hemen oy verdiniz. Ben de hiçbir şey yapmadım. <laughs> Ben ya videoda konuşmadım bile.
Benim imposter'da yanılmalarım bitmiyor maalesef. Kerem'e de çok yüklendim. O otobüse ben sırtımda taşıyacağım kardeşim seni. Sen istediğin kadar bekle.
Videoyu beğenip bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşmek üzere.